Selamun aleyküm. <laughs> Evet arkadaşlar. Yanımda gene Enes var. Evet, bizim yatak.
Bize olmaz.
Aha, oyun dondu Enes, birden ışınlandım. Tamam. Evet, Bedwars videosuna ikinciyi hiçbir like istemeden rastgele atmıştım ama bu üçüncü video için, şu anki video için beş like istemiştim.
Sonra Skywars çekelim.
beş like gelmiş. Hemen çekeyim dedim. Neden çekmeyeyim? Enes'i davet ediyorum hemen. Enes neredeymiş? Buradaymış.
Geldim.
Şey donuyor aga benim. Niye internet böyle?
Başlat direkt. İki kişi alalım.
Tamam mıyız? Başlatıyorum iki kişilik. Hadi bakalım. Daha telefonda iniyorum. İniyorum. İniyor musun telefonda?
Gelin gülüm ikinci.
Telefonda iniyor bir Robux'lu hesabı var kardeşimizin. Yani telefon çok kötü. Bir ara Enes şeyden oynuyordu. Telefonda oynuyordu. Hep ben bilgisayarda oynuyordum. <laughs> Vermeyi de istemiyordum Enes'e şey. E, vermeyi de istemiyordum ben bilgisayarda sanıyor diye.
Bizim yoktu bilgisayar o zaman.
Ya vardı da gene o zaman bilgisayarları oynamıyordu.
Bile bir şerefsizdi. <laughs>
Telefondan oynuyordu.
Yoktu kanka ilk zamanlar.
Evet. Ben hemen kanka ben şimdi dur bir, sen gelme buraya. Git lan. Enes bir git, bir şey diyeceğim.
Ben de alım da az.
Ya bir git bir. Kaç tane şeyin var ayrının?
Söyle.
Ne?
Bir,
Bir mi?
yedi.
Yedi.
Hı hı.
Kanka ya alma da bir, bir şey yapacak. Ya git şimdi. Git. Abi blok al da adalara git. Elmas falan topla. Gel sonra bizi buradan geliştir. Neyimizi geliştir biliyor musun?
Öyle.
Bilmiyorum. <laughs> İstediğini geliştir git. <laughs> Git de adalara bir.
Hı, şuraya baskın yapacaklar şimdi.
Şimdi ilk olarak kılıç alacağım. Bu harita küçük. Aa, solumuzda hiçbir şey yok. Aa, biz köşeye vermiş. Güzel güzel. Hadi bakalım.
Bu elvin alalım kanka.
Evet, şuradan da. Kanka sende bu el kılıç var mı?
Yok, bende hiç bir zaman olmadı.
Kanka şu diamondlarla gel, bu sword sharpness'ı geliştir bakayım, sende olacak mı kılıç?
Elmas istiyor.
Altı. Ben kanka kanka ha o sen misin? Dedim bizim base'e yol çekmişler. Kaç elmasın var şu an?
Altı mı istiyor kanka?
Kaç elmasın var?
Altı tane istiyordu değil mi?
Aynen. Hemen gidelim. Bu arada kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bir önceki birincilik nasıl kaçar adlı Bedwars videomuz gayet güzel bir görüntülenme sayısı almış. Mesela benim e, tabi aralarda fazlaları da var da benim kanaldaki üçüncü videomla o dünkü birincilik nasıl kaçar Bedwars videosunun görüntülenme sayıları aynı.
Kanka,
Yani Bedwars'ın sevildiği buradan anlaşılıyor.
kanka bir saniye kapı çaldı, geliyorum. Koru beni.
Tamam ben sen. Kimse gelmiyor ki zaten buraya. Kanka bağırma şimdi, anne ben kapıyı açtım diye. Kaç elmasım var? Kaç. Bizim base'e geliyorlar. Bizim base'e gidiyorlar. Ya o! Nereye kaçtı şerefsiz? Geber inşallah. Kanka geldi yatağımızı kırdı da gitti. Öldürdüm. Kanka ilk elenen biz olacağız Enes.
Aşağı düşmesek belki.
Geliştirdin mi?
Hı.
Bak bakayım var mı?
Olmadı kanka. Olmadı.
Ben şunu geliştiriyorum. Break speed. Break speed ne oluyor?
Bana az bir altmış tane lazım.
Al ben de kanka zümrüt çekmeye gidiyorum. Bu el yenilme şansımız çok yüksek. Şöyle. Buradan.
Gelmememiz lazım.
Zümrüt alırsam en azından böyle setimizi diamondlarsak Enes, gene ölmeme şansımız yüksek olma durumu var.
Aşağı düşmesek iyi olur.
Ben gittim orta adaya. Şuraya da ayrı bir yol çekeyim de. Anam, oğlum bloklar bitti dedim, ne oldu, az kalsın. Gidiyordum hak yoluna. Ee, nerede o? Kırpmaya boş ver. İki tane daha lazım. Bunları alamam. Hemen ben gideyim. Beyze.
Bir ver bana on altılık.
Kanka adam geliyor, adam geliyor.
Kaç kanka sen kaç sen kaç.
Allah, kır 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 kır. Kır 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 kır.
<laughs> Düştü aşağı.
Düştü.
Çok değişik güldüm.
Onların şeyini kırdım ben. Ha bak diğeri geliyor. Onların şeyini kırdım. Peşinden koştular.
<laughs> Yataklarını mı kırdın?
Şu adamın koş. Yok. Yataklarının etrafında şey var ya, onları, onları kırıyordum. Yatağını kıracaktım. Adamlar fark etti, peşimden koşmaya başladılar.
Tamam buradan geçerken. Şuradan da
Bir kılıcını bana atsana, atabiliyor musun?
kılıç atılmıyor diye biliyorum. Aa bunlar alınmış mı ya? Hiç şey yok. Şu, vallahi atla atla. Yallah atla atla atla. Bismillahirrahmanirrahim.
Baskın yiyoruz, baskın yiyoruz. Tamam gelmiyor, gelmiyor. Kırıyor bizim şeyleri, kırıyor gelmeyelim diye.
Ya hak. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Kanka ben burada boşluklara düşmeme çabasındayım da. Allah bismillah. Sekiz şeyim oldu.
Bak baskın yiyoruz hacı, kaç.
Kan geliyorum. Gel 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 buraya gel.
İkimiz, ikimiz düşme.
Yo niye?
Ben de düştün gözüktü.
Bizim base'e gelmişler. Yatağımız matağımız yok mu? Kanka bak bak bak. Gel gel gel. Gel öpeyim seni bir tane. Hayır düşüyorum. Oğlum oyun oyun kastı.
Tamam oğlum.
Heh. Hı, mis. Oh güzel birikmiş. Ben şuradan kanka şu
Aa, ikinci baskın kanka, ikinci baskın. İkinci baskın.
<laughs> çok güzel öldü. Adam adam.
İkinci baskın. Aa, hayır ya.
Öldün mü? Öldürdüm herifi.
Öldüm.
Oğlum herifte ne diamond elması var şey. Elmas demişim. Bu arada sekiz elmasım oldu. Oyun dondu. Heh.
Kanka o zaman başka ele geçelim. Daha güzel devam edelim. Yatağımız kırılmamış.
Tamam ben o zaman videoyu durdurayım. Diğer elimize geçelim. Arkadaşlar başladık. Enes ben sana sekiz tane atacağım. Sen elmas adasına gideceksin kanka. Tamam mı? Elmasları sömüreceksin. Gel şimdi. Gel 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 atıyorum.
Ama
Al burada dokuz tane var. Şurada al. Şimdi kanka elmas on altı tane al. Elmasları. Kanka niye almadın burayı? Ha iki tane kalmış. Kanka kazanmamız lazım.
Az önce kanka bak yatağımızı korumadık. Baktım herif geliyor. Sen kapıyı açmaya gitmiştin. Baktım gelmiş kırmış. Tam yetişemedim bak. Yatağımız kırıldığı anda yatağın oradaydım.
Sen çok ilerlere gidiyorsun tek başına.
O yüzden yatağımızı çevirmemiz lazım. Tamam mıdır? Burada şey biriksin.
Okey.
Aa kanka ya kırdı, yatağı kırdı. Atla geber inşallah.
Aa.
Of.
Kanka sonraki yere geçelim.
Arkadaşlar bir sonraki elde görüşürüz. Evet arkadaşlar planımızı yaptık.
Başlat videoyu, başlat.
Gayet mükemmel bir plan. Enes otuz iki tane enezik bloktan, ben otuz iki tane enezik bloktan alacağım. Enes yatağın etrafını kapatacak o bloklarla ve yatağın yanında bekleyecek. Kanka arada bir gel demirleri al, kendini geliştir, tamam mı? İşte öyle yapacağız. Ben de o milletin adasına gideceğim.
Okey.
Bize yaptıkları gibi adamların direkt yatağını kıracağım. Kıracağım, evet kıracağım. Kıracağım yani. Enes kanka çevir yatağı güzel. Kanka bak şunlar diğer adaya dalıyor herhalde, diğerlerine.
İş bende, sen git.
İnşallah bloğu bir an yanlış yere koymam da. Geldim. Baba bunlar da yatağı kapatmış. Kırdım yataklarını, kaç kaç daha düştüm. <laughs> Kanka şeylere bak.
Kırdın mı?
Turunculara bak, yatakları yok. <laughs> Kanka gel gel babaları gel.
Kanka biri geldi. Lan aşağı düştüm.
Aha düştüm. Kanka salın. Salın, ada, adamın da bir şey yok.
Dur dur dur. Kanka ben ben daha yeni doğdum, dur bir. Daha doğmadım bile. Ya kırdı.
Ya Enes başlayacağım yapacağın işe ya.
Şerefsiz. Lan yeni doğdum, yeni doğdum mal.
Ya bir dahaki ele Enes. Arkadaşlar yenilmenin şeyiyle biraz sinirlendim ama Enes'in hiçbir suçu yok. Şimdi aynı taktikle devam edeceğiz. Bu sefer daha iyi savunmaya çalışacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Adamlar bir kişi gelip bize dalmak, insan bir şey toplar.
Kanka istersen gerçi yok, boş ver. Şuradan burası değil. Yatak sen de. Kanka az önceki gibi öyle kaplama. Tamam mı? Kanka bak Diamond yandaki Diamond adasına birileri gitti.
Nasıl kaplayayım oğlum?
Bizim base'leri rushlayabilirler. Dikkatli ol. Kanka ben şeylere doğru ilerliyorum.
Kanka adamların farkında olmadan yataklarını kırdım, düştüm, hiç sıkıntı yok. Kanka ada, e, şeylerin yatağını kırdım, morların. Öldüler. Kanka bizim base'e geliyorlar. Bizim base'e. Hadi beraber savunalım. Bu taraftan geliyorlar. Arkada, arkada, arkada.
Saldır. Nerede?
Babalar <laughs> kes. Attım aşağı. Aha tamam.
Düştü düştü.
Güzel gidiyoruz.
Aa o mordu kanka.
Kanka bunu gene bak kırk sekiz tane birikmiş. Ben kanka şu taş bloktan alıyorum. Taş blokla daha iyi kapatalım. Adam geliyor. Go to lobby. Go to lobby.
Önünü kapadım.
Gel. Kanka yatağı kırıyor.
Şerefsiz. Aşağı düştüm kanka.
Kırdı yatağımızı.
Ya kanka.
Kanka arkadaşlar bir dahaki ele bunu da artık idare edeceğiz.
Neyse artık böyle idare edeceğiz oğlum.
Hadi kanka bir dahaki. Arkadaşlar mükemmel bir plandan sonra da gene buradayız.
Aynen tamam.
Enes otuz iki tane al, on altı şey demir yapıyor biliyorsun ki biriktirdiysen. Git al. Yeni taktiğimiz buna öncekine biraz benzer ama gerçekten tutabilecek bir taktik. Kanka ben sekiz şeyim varmış. sekiz, on altı tane alayım da sen yatağa şey yap. Şu yandakiler nedense yatağını kırasım geldi. Şerefsizlik time. Bak biz sinirleniyoruz ama biz de yapıyoruz yani, öyle bir durum var. Ama intikam güzel şeydir. Hem bloklar bitti. Açım.
Kanka gel. Baskın yedik gel.
Baba kanka üstten de alıyor. Gel gel. Gel hadi. Kanka üstten.
Kanka kırmasın diye her yeri şey yaptım.
Kanka üstünü kapatmışsın ya, tam çok bir şey. Kanka bak bu tarafa gel. Okum ok alacaktım ben var ya. Kanka sen bu tepeye çık, bunu idare et bir. Ben ok alıp geliyorum.
Ha oğlum tepeme atladı şerefsize bak. Kırdı kırdı.
Arkadaşlar.
Kırdı ya. Kanka dur dur.
Kanka bir dahaki ele.
Bitirme videoyu. Skywars çekelim.
Arkadaşlar e, Skywars da çekeriz kanka. <laughs> Videonun başlığını bulduk. Bin farklı şekilde yenilme. Kanka ikimiz de savunacağız. Ben ok alacağım, böyle canım çekti adamların şeyini kırayım yok. Tamam mı? Baba geliyor gene. Söverim, ana bacı girerim. Tamam mı?
İşi gücü yok geliyor bize dalıyor ya. Bak bakıyor bak ne bakıyorsun lan?
Babam nasıl bakıyor? Ok alayım, o bakmalarını bak nasıl söndürüyorum. Ok kaç para bu arada?
Bir var simit var ne bakıyorsun?
Yay kır... Ay yok lan bu şeymiş. Yay kırk. Kanka geliyor bak, şerefsiz geliyor.
Tam maviyle şey eğlendi.
Sen kanka onu idare et, ben kırk şey alayım bak ne oluyor.
Kanka şun kanka ikili. Oğlum bir de tepeye çıkıyorlar ya, sinir oluyorum. Bak kanka yay aldım, okta alırsam görürler günlerini.
Allah.
Kanka yatağa tam. Yok. <laughs> Düştü.
Düştü aşağı, tamam düştü.
Kanka diğerine dikkat.
Oğlum şurayı kurma, şurayı kurmasaydım atladı buraya.
Diğeri Kanka diğeri de geliyor herhalde. Kanka sekiz tane de ok aldım. Şu tepeye çıkayım şimdi. Artık bu el... Aa yemedi. Aa herif, heriflerin bezine tepeden biri geldi. Herifleri vuruyor şu an.
Vur okla onları, vur.
Aa bize geliyor. Kanka o oku beş tane kaldı ya, tutturamadım hiç. <laughs> Heriflerin yatağı, kimsenin yatağı kırılmış mı? Sıyan, Sıyan'ı şu an kırıldı. Sıyan, Sıyan diye okunmuyor ama ben öyle okuyorum. Açık mavi mi yapıyor ya? Hiç de bilmiyorum.
Bir saniye kanka, ben bir daha alacağım.
Kanka bu oyun iyi gidecek gibime geliyor. Ama gene başlık bin farklı. Kanka dur, adam geliyor. Şimdi bir tane korum ona. <laughs> Şuradan.
Dur bekle, taktik yapacağım. Şu an buradan çıkacak ya.
<laughs> Vurdum bir tane. <laughs> Bir tane düştü.
Gel. <laughs>
<laughs> Acaba bunlar şey... Aha kanka açık maviler tamamen elenmiş. E, mavilerin de e, ay morların da yatağı kırılmış. Mükemmel gidiyoruz. Ama gene başlık bin farklı şekilde yenilmek. <laughs> Gene başlığımı değiştirmeyeceğim. Bu arada şuradan... Aha ok atıyorlar.
Hayır be, ikisini de aşağı düşürdüm. Tam yatağı kırıyordum. Bir tane vurdu, düştüm aşağı.
Yatağımız var, sıkıntı yapma. Gene doğuyorsun.
Yok, onlarınkini kırıyordum. İkisini de aşağı düşürdüm.
Kanka artık kılıç mılıç.
Kanka baskın yiyoruz, baskın yiyoruz.
<laughs>
Tam düştü.
Sen de mi düştün abi? Adam düşsün de. Kanka Iron Sword aldım. Ee, tamam tamam bu el bizde gibime.
Oğlum, adam habire buraya geliyor.
Oğlum ben çatıdan. Yalnız. Aa, oğlum adamlar hep birbirlerini düşürüyor.
Sağdan soldan. Yok tamam.
O hangi renk bilmiyorum. Aa kanka şeylerin de e, orange turuncular da elenmiş. Sarılar da yatağa kırılmış ve biri öldürülmüş. İyi gidiyoruz bence ama başlığı değiştirmek istemiyorum. Başlık yani bu en en man, en güzel başlık bu.
Yok yok, değiştirme.
Ya bir farklı şekilde yenilme türü.
Ben kalsa bu elde de sonlarda öleceğiz.
Adam geldi.
Kanka ben bir baskın yapacağım.
Adam. Gölge vardı, o benim gölgem.
Nereden geldi?
Kanka gölge gördüm de. Ya, yok la başkası benim miymiş ne bilmiyorum.
O kapıyor şerefsize bak.
Hayır.
Ben de ok alacağım.
Ya oğlum ya. Lap, mouse laptopun üstünde oynuyorum. Düzgün hassasiyet yok ki. Yaşayayım.
Kanka baskın geldi. Yok, onlara gitmiş tamam.
Kılıcım da gitti ya.
Arkadan saldıracağım dur.
Allah'tan yayım gitmemiş.
Ya yetmiş şeylik kılıcım vardı. Bari şuradan ok alayım da iş, iş, iş görüyorlar. sekiz tane aldım.
Bizim yanımızdakiler pembe mi? Şey mi?
Aha adam! Yatağımız kırıldı.
Mi? Abi başlayacağım.
Biz hangi renk? Kırılmamış ki, kırılmamış ki. <laughs> Kırılmamış ki.
Niye korkutuyorsun beni?
Ne bileyim oğlum, herif oradan bir blok falan kırdı da. <laughs> Kanka yatağın olduğu bloğu kırmamış, başka blok kırmış. Ama adamların kanka şey, kanka biraz bana demir atabilir misin?
Ok atıyor lan.
Kaç demirim var? Adam geldi.
Benim dokuz.
Oğlum gene gölge gördüm lan. Allah. Cin miydi yoksa? Şu taraflara. Şeyin adası, şeyin adası da. Neyse, bak çekip atmama taktiği bu. Bak böyle çekiyorsunuz ya. Bire geçiyorsunuz, kılıca geçiyorsunuz, atmıyor.
Yatakları nerede bunların? Bunların yatağı yok.
Kırılmıştır. Oo, ok almayacağım. Beş ok yeter.
Pembe takım.
<laughs> Belki de çatıya sakladılar. Kanka bu arada sonlara kalıyoruz. Kanka ama birinci olursak sonunda birincilik diye bir başlık da koyabilirim.
Allah.
Gerçi yok yok. Bir farklı şekilde yenilme yolu. Kanka kılıç almayacağım. Kılıç öldüm mü gidiyor çünkü.
Yan.
O yüzden şöyle bir armor basayım. Kanka adam geliyor gene.
Tamam.
Bir tane korum.
Tamam ben kendimi feda ederim. Dur. Hayırdır kardeş?
Aa onda da var. Heh düş. Düş inşallah. Kanka bir tane vursa öleceğim, canım yok. Kanka gel. Önü önü. Kanka kanka T N T.
Hayır.
Öldüm. Yatağımız kırıldı. Kanka son anda doğdum var ya. Allah bin belanızı ver.
Öldüm ben öldüm.
Bir farklı şek bir farklı şekilde yenilme yolu adlı videomuza hoş gel. Ya nereden vuruyorsun?
Bir de hoşça kal.
Aa!
<laughs> Tamam, hayırlı olsun.
Yok böyle video abi.
Hadi iyi günler. Abone olun.
Yemin ediyorum az az sonra bunu bunu atacağım.
Bildirimleri açın. Like atın.
Az sonra yeni video daha gelecek. Birinci olmazsak
Sky, Skyblock'ta ama.
bak Bedwars bu videodan böyle bir yarım saat sonra gene Bedwars videosu atacağım, tamam mı? Birinci olacağız. Abi birinci ol. Bu ne lan? Adam uçuyor. Oyunun admini gelmiş. Admin mi la o? <laughs> Vallahi uçuyordu. Evet. Bir farklı şekilde yenilme yolu adlı videomun sonuna geldik. <laughs> Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucumuza da gelmeyi ve Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. İkisinin linkini de sabit yoruma sabitleyeceğim. Merak etmeyin. Zaten hep yaptığım bir şey biliyorsunuz. Son beş videoda sabitledim. Ee, abone olun. Bildirimleri açın ve like atın. Enes bir şey diyor musun kanka? Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın, bay bay.
Hoşçakalın.